Bakalım ne varmış burada. Hayır. <laughs> Ya. Burası yeni bölge arkadaşlar. Ya buraya keşke sonra gelseydim. Burası yeni bir bölge. Kaya mezarı. Bütün her şeyimiz çalındı. Hiçbir şeyimiz yok. Üstümüz cıbıl. Bunu o zaman Part 2 olarak yükleriz. 18. bölümün Part 2'si olarak. Başka yapabileceğimiz şey yok gibi. Buraya girmeseydim tabii iyiydi. Burayı da şu an kıramıyoruz. Ha, şurası var. Güzel. Hızlıca şuraya geçelim. Oo. Allah. Ona tekrar deyince şunları keselim. Ben bunu daha önce kesmiş miydim? Hatırlamıyorum. O yüzden keseceğim. Kesmişim. Bizim eşyalarımız burada. Bunlar da şu an. Şerefsizler. Şöyle sağdan bir gideceğim. Sağda bir şey yok. Solda donuyorum bir saniye. Isınayım. Güzel. Bunu keselim diyeceğim de öleceğim. Ben bunu nasıl kesiyordum ya? Böyle galiba. Bunlar yakalanılmış, hapsedilmiş, daha önce kestiğimiz yaratıklar.
Öl artık. Silahlarımıza acil ulaşmamız lazım. Güzel. Yukarıda bir şey yok. Şunu geçeceğim ya bunlardan. Orada biraz sıkışmış görünüyorsun, ne yazık.
Padestre.
Tekrar karşılaştık küçük hırsız, buraya aşina mısın? Eğer çabalarımızı birleştirirsek kaçışımız çok daha kolay olabilir. Şaka mı yapıyorsun? Hapishanede müttefik falan olmaz. Ben ganimet koklamaya giderken sen kendini duvarlara vur. Şerefsiz. Bu yüzden kurtarmak istememiştim. Tembel işareti.
Ren.
Nasıl keseceğim? Öncekinde şeydi. Güzel. <laughs> Öyle keserim. Bunu da kestik. Keşke daha önce aklıma gelseydi. Evet, anahtarı bulduk. Şöyle açalım şurayı. Harita yok. İnatla açmaya çalışıyorum haritayı ama yok. Burayı açtık. Şurada oturak var, oturalım. Ha, şerefsiz burada işte. O vızıldayan zorbalardan birinin bize sinsice yaklaştığını sandık ama sadece uyuz bir hapishane böceğiymiş. Neden buradasın peki? Hırsızlık yaparken mi yakalandın? Aç gözlü, aç gözlü. Hiçbir şey çalmadım. Aksine gardiyanların Hisar'ın hizmetkarları olduğundan şüpheleniyorum. Beni yakalamak için kullanılan kafes beni bu diyara ilk getiren kafeste benzer ürünler taşıyordu. O kafese bağlıyken beni efendilerine teslim etselerdi iyi bir hediye olurdum.
Sende iyi olan hiçbir şey yok. Hapishane böceği seni görür görmez bir hırsız yoldaşı sandık. Şimdi buralarda oyalanma, o gardiyanlar seni çabucak hapise geri tıkmak isteyeceklerdir.
Oinera.
O fırsatı bulamayacaklar. Eşyalarımı geri alıp bu kapı kasvetli yerden hızlıca ayrılacağım. Şurada harita vardı galiba. Evet. Haritamızı alalım. Eşyalarımızın hiçbiri olmadığı için kendimizi göremiyoruz. Sadece şu an elimizde harita var. Bunu kesmem zor ya. Şuradan soldan gideceğim ben. Şunu uyandırmayalım. Aa, dur. Bunu da yakalayıp buraya tıkmışlar. Yavşaklar. Evet, sağdan devam hızlıca. Eşyalarımızı almaya çabalıyoruz. Burada bir şey yok. Tembel. Kullan. Hızlıca. Burada bir oda savaşı var. Güzel. Tüh, yakalanmadı. Güzel. Ben de yakalandım ama olsun. Başka çarem yok bunları böyle öldürmek dışında. Ölüyordum az daha. <laughs> Ölmeyelim. Öleceğim gibi. Yanlış yere deş attım. Hiçbir eşyam yok diye düşünüyorum. O.
Öyle devam. Bakalım eşyamızı. Ölümüzü alalım diyeceğim de çıkabilirsem tabii. Al şunu. Ne varmış burada bir bakalım. Para. Şurada ne var? Neymiş bu? Burası nereye gidiyor ya? Tembel. Kullanalım abi. Yukarı. Hop. Aa doğru, benim şeye gitmem lazım. Bir saniye. Yanlış yere gidiyorum ben. Oraya gitmem lazım önce. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Neyse şuraya oturalım. Şuradan devam. Yukarı çıkmam lazım benim buradan. Kafamı çarptığım için çarpmamam lazım kafamı. Evet.
Güzel. Şimdi benim buradan geçmem lazım. Benim buradan şuradan bir yerden aşağı inmem lazım. Şurada açılan yer neresiydi? Bir yer açılmadı mı ya? Abi nerede olduğumu da bilmiyorum ki. Oo. Çok kötü oldu bu. Baya kötü oldu. Son anda şöyle geçelim. Oh, şuraya otur. Evet. Üzerimizi alma vakti. Eşyalarımızı. Tak. Boynunu kırdık. Evet, gelin bakalım. Burada zaten öldüreceğimiz için hiç öldürmek istemedim. Ya saldıracak. Güzel. Kurtul. Güzel. Can basacağım.
Çok güzel. Sapkın anahtarını da aldık. Şimdi her şeyimizi aldığımıza göre oturup her şeyimizi geri takma vakti. Dur, bu, şunu ve şunu takalım. Ve sen de taktık mı? Neredeyiz? Buradayız. Şimdi arkadaşlar bu bölümü, yani bu partı burada sonlandıracağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.